Hepinize arkadaşlar, şimdi yanımda Allah kardeşim varım.
Ben varım.
Ya aslında oynamıyoruz, birbirimizi karşılıklı oynamıyoruz ama Necla ısrarla ben varım dedirttirdi bana. Yani artistlenmek için yapıyor gençler. Ana bak aynı şey bak.
Kamera var mı kamera?
Bak o mu lan o? O mu lan o?
O.
Oh herhalde o. Gel lan buraya. Ne? Sen öbürlerini vururken iyi oluyordu. Piçoğlu gel lan buraya. Katniss atacağım sana lan. Al Katniss sanasını. Al. Al. Cici.
<laughs>
Cici. Cici.
Kazandık mı?
Evet bu kadar kısa olacağını. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.
Arkadaşlar kazandık, ben de çok sevindim.
Bay bay.